Arkadaşlar ağacın üstüne çıktım ama.
Ama nasıl ineceksin?
İndirsene ya.
Ben çıkarmak için anlaştık, indirmek için anlaş.
Aa ama dokunma diyor.
<laughs>
Hadi.
Ama ben çıkarmak için anlaşma yaptım.
Hadi ya.
İnmek için anlaşma yapmadık ki.
<laughs> Baba. Aa baba.
<laughs> Tamam.
Ee.
İndireceğim. Akıllı olacaksın mı?
Olacağım.
Sözümü dinleyecek mi?
Söz.
Erkek sözü mü?
Erkek sözü.
Tamam.
Ya yine şakalarından bıktır, bıkamadın mı? Sen senin şaka, şakalarından bıkamadım artık ben.
Bıkamadım. Sen bıkamamışsın işte. Demek ki daha çok şaka yapacağım.
Ya bıkmak <laughs> istiyorum. İstemiyorum artık şaka. İndir baba ya.
Ama şaka yapmıyorum ki, gayet ciddiyim.
Baba.
Tamam indireceğim. Dur bir uzaktan çekeyim bakayım neye benziyorum. Tarzan'a benziyor mu?
Ay baba hayır.
Tarzan gibi aa yapsana.
Videoyu kapatır mısın lütfen? Ya bu tamam ben ineceğim bir video.
Tuncay bir aa yapsana.
Aa.
Tarzan gibi oğlum. Tarzan seyretmedin.
Aa. Ya hadi hadi düşeceğim.
Jane'i çağır. <laughs> Jane'i çağır, Jane.
Hadi hadi.
Jane de neredesin Jane?
Hadi hadi.
İşte gördüğünüz gibi arkadaşımız çok yaramaz işte tavşan. <laughs> Yaşasın kötülük dişlere baksana.
Tavşanım ben. <laughs> Ya.
Biri var biri yok.
Baba.